Çok sağ olun. Sağ olun.
Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ferdi, bu akşam bizi neler bekliyor?
Bugün yine taklit yapacağım sizlere. Fakat ilk turdan farklı koreografi, farklı taklitlerle karşınızda olacağım. Şimdi arkadaşlar, bir sinema filmine gitmeden önce o filmin fragmanını izleyip öyle sinema filmine gidenler bir el kaldırabilirler mi? Oo, çok iyi. Ben de bugün sizlere dünyaca ünlü sinema filminin başrol karakter oyuncularını değiştirerek bizim kendi ünlülerimizi serpiştirdim. Fragmanlar geliyor. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden sürçülisan edersem affedin. İyi seyirler, iyi eğlenceler dilerim.
Kendisinin birçok yüzü olduğu halde o kıymetlinin peşindeydi. O kim mi? The Lord of the Rings, Bülent Ersoy.
Hay Allah, bu dış sesin sesini içine kaçırsın ayol. Beni boksör gibi çağırıyor çocuğum. Neyse ben terbiyemi bozmayayım çünkü İzmir'in böylesine hafızayı beşer beşer, zihni onar beşer, akılları ise yirmişer yirmişer olan, fevkalayütü, fekellüyü, fesellis olan İzmir halkının önünde saygısızlık yapmak istemiyorum. Ay, Frodo ile Bilbo, çocuğum siz yüzüğü bulmak için kapalı çarşıya bakın. Legolas sen de berbere gidip o Rapunzel saçlarını kestir. Ama yolda giderken dikkat et de Esra Erol seni arkadan görmesin. Yoksa kendini izdivaç programında bulursun. Gandalf yavrum sen de bu Saruman'la didişmeyi bırak artık. Efendim ben artık bu dünyada savaş değil, barış istiyorum.
Bakın gönül yazar hangi zamana, niye, niçin, neden gitmiş?
Ada sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Az önce Esra Erol'un programında çay içiyordum. Ne ara Matrix'e geldim anlamadım. Aslında ilk girişte Morpheus denen kara olan mavi hap devam, kırmızı hap gerçek dünya diye iki seçenek sundu.
Ayol ne eski dünya ne gerçek dünya. İzmirliler olmayacaksa hepsi yalan dünya ayol. Çocuklar bu ne o da bana gelmiş diyor ki Gönül Hanım ben sizin kaçıncı kocanızım? Ayol nereden bileyim? Memura göre 6, imama göre 46. Onu mu sayıyorum? Yani bakın şimdi çocuklar. Mesela bir Murat Boz'a bakın, bir de Eser Yenenler'e. Kız iki yeni yabancı gibiler. Ayol biri Amasya elması, öbürü Charleston biberi. Ama gerçi bak bu Özge'ye ne demeli? Hep kendine özgün kıyafetler giyiyor. Vallahi kürdan gibi kız. At duvara geri gelsin. Ama bunları toplasan bir acun etmez. Ayol adam açık büfe gibi, yok yok. Canın ne çekiyorsa birer tane alıyorsun. Çekmek demişken benim arkada az bir işim var. Onu halledeyim geleyim ayol. Hadi bakayım.
Transformers'lar milli takıma.
Evet, evet diyenler bir, hayır diyenler ikiye basıyor. Eser.
Ya Ferdi diyorsun hani biz ilk turda söyledik hani farklılık taklitte önemli. Geliyorsun Bülent Ersoy'la 3 dakika yapıyorsun. Sonra da Gönül Yazar yapıyorsun. Çok gördük, çok biliyoruz abi. Bülent Ersoy'u çok izledik yani. Sen yetenekli bir arkadaşımızsın. O farkı bize versene. Ve Bülent Ersoy'un en iyisi de değil. Onun yani yarışmanın birincisi var, Safa var. Yani çok iyi yapmış.
Evet.
Aynı görüşteyim ben de.
Yüzdemizi alalım. Ferdi yüzde kaç evet demiş öğreniyoruz. Ferdi çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Canın sağ olsun. Bugün de böyle olsun. Hoşça kal.
Sağ olun. Kolay gelsin.